O vakit biz de perşembe akşamı İngilizler eğlencedeyken baskınımızı yapacağız.
Gidelim alalım şu silahları kumandanım.
Kimse yok değil barolar.
Şşş, yavaş yavaş yavaş. Heh, gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Yemi yuttular.
You three, you come on. Go, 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 go. Bring someone over here. Come on.
At arabasını getir. Tamam. Arka tarafı da kolla. Senle içeri giriyoruz. Vaktidir.
You look great, as always.
Thanks.
Acele edin çabuk.
Hadi aslanlar. Haydi aslanlar.
Alevler bu tarafa doğru geliyor.
Hadi Hadi
Depo patlayacak, acele edin.
İngiliz gavuru da her an gelebilir, biraz acele etmek lazım be ya.
Geldi. Alevler binayı saracak. Depo patlamak üzere.
Ne?
Sakın içeri girmeyin.
Tamam.
Az kaldı be yiğitler. Az kaldı.
Kumandanım.
Arif abi dur.
Kumandanım.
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 Bakın cenaze olmuş.
Hangisi ölmüş lan acaba?
Vallahi taşıyamıyorlar abicim. Herhalde en şişman olan ölmüştür.
Allah gecimden versin. Tövbe estağfurullah.
Dur bakalım dur. Hangisi öldüyse fotoğrafta zaten yoktur. Bak bakayım. Stop! What is that?
Ne diyor bu ya?
Durun diyor.
Cenazemize bile saygısı yok bunların ya. Tövbe tövbe.
Let me check this.
Abi Seyfi, dedir bir susak ağızlı ecnebi.
Aşağı indirin, kapağı açın diyor.
Olur mu canım? Kapak mapak açılır mı?
Ula söyle şu kot kafalıya, Müslümanlık da günahtır, ölüye saygı göstersinler.
Çabuk indirmek. Hadi hadi.
Bana bak, İngilizler demedi demeyin, bizim cenaze adamı çarpar ona göre.
Tamam.
Gel. Gel, gel. Oh! Ya gördün mü bak, çarpar demedim mi?
Ya mami mami. Madem anneni özleyecektin ne diye geldin yüzlerce kilometre uzaktan be? Yani.